Gözlerine bakamadım atam. Sana bakamadım. Utandım. Yerin dibine girdim. Tek umudum ne biliyor musun atam? Sensin. Senin bıraktıkların. Gençliğe hitaben de İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerinin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir dedin. Nereden biliyordun atam ülkenin geleceği durumu? Nereden biliyordun iktidar sahiplerinin gaflet ve dalalet içerisine düşeceğini? Ve nereden biliyordun milletin harap ve bitap düşeceğini? Dediklerin oldu atam. Hem de harfiyen. yirmi sene sonra çocuklarıma ne cevap vereceğimi bilmiyorum. Baba, Türkiye'de bunlar olurken sen ne yapıyordun diye sorulduğunda ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. Lütfen atam, biliyorum bizim için çok şey yaptın ama kurtuluş için son bir ışık ver. Çocuklarımız, geleceğimiz, vatanımız, bayrağımız için son bir ışık. Seni yetmiş birinci yılında hüzünle anıyorum. Affet bile diyemiyorum. İnanıyorum ki cennettesin ve Allah'ıma her gece öldükten sonra cehenneme gitmek için dua ediyorum. Çünkü karşına çıkıp güzel yüzüne bakmaya cesaretim yok. Ruhun şad olsun. Seni ölene kadar yaşatacak olan Türk gençliğin.
Paşa, kan ağlıyor Anadolu, pek gamlıyız. Artık yetiş Kemal Paşa, kan ağlıyor Anadolu, pek gamlıyız.